Kızım sen bu adamı kocalığa kabul ediyor musun?
Evet.
Susalım lütfen, susalım. Ahmetoğlu Cemil, Nurettin kızı Aybüke'yi karılığa kabul ediyor musun?
Evet.
Susalım, susalım ama her evlenen kızın damadın arkasından ağlanır ama siz gübresini çıkardınız. Ben de belediyenin bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Gelini öpebilirsiniz.
Dostlar, gençlerin düğünü, en mutlu günümüz bugün.
Yapmayın Allah aşkına, ne oluyorsunuz?
Haklısınız hanımefendi, çok haklısınız. Lütfedip siz de düğünümüze kalırsanız onur duyarız.
Tamam, kalayım. Halinize çok üzüldüm. Eğleniriz işte. Zaten başka nikahım da yok. Üzülmeyin.
Hadi. Müzik başlasın.
Törenine başlıyoruz. İlk önce gelinin dayısından damada 10 milyon lira. Ve şimdi de damadın dayısından geline bir altın bilezik.
Ya ne oluyor? Niye ağlıyorsunuz? Sizi de üzdük. Evleniyorlar nasıl geçinecekler diye bir mesaj çıkmaz herhalde finalde ha? Hem ağlıyorsunuz hem oynuyorsunuz. Ben hiçbir şey anlamadım.
Babamız hasta.
O zaman düğünü erteleseydiniz.
Ameliyat için çok para gerekiyor.
Öyle çaresizce bekliyor dedem. Yani umudu kestiniz, ölmeden önce evlendirelim de dede mürüvvetini görsün dediniz, öyle mi?
Tek umudumuz bu düğün. Takılan takılarla babamızın ameliyat parasını ödeyeceğiz. Mecbur kaldık yani.
Hay Allah, insan sevinsin mi üzülsün mü bilemiyor. Babanıza büyük geçmiş olsun. Çoktan mefta olan ekonomik gücümüze de Allah rahmet eylesin.
Abi biraz müsaade et. Şu sergide bir iki tablo satılacak. Vallahi vereceğim evinin kirasını, su paranı, elektrik paranı hepsini vereceğim ya.
Kabahat sende değil ki bende. Ne demeye evini sanatçıya kiraya verirsin? Tablo satacakmış da kirasını verecekmiş. Ölme eşeğim ölme.
Peki bir iki tablo vereyim. Tabloyla ödeyeyim evinin kirasını. Bak yakında ölürüm, çok değerlenir bunlar.
Git lan işine.
Gel. Gel bir şey diyeceğim ya. Bak kokteyl vardı.
Ressam Bey?
Ah efendim merhaba. Gördüğünüz gibi efendim şu tablo 175 milyon, yanındaki 125 milyon. İstediğiniz kolaylığı yaparız. Kredi kartına sıfır komisyon alıyoruz, evinize kadar da bırakabiliriz.
Ben sanat eleştirmeniyim.
O halde size 100 milyona olur, ayağınız alışsın. Akşam pazarı abi, çalsan daha pahalıya satarsın.
Şu çalışmadaki dışa vurum ve kübizmin etkisini soracaktım. Bir iç hesaplaşmanın tezahürü mü acaba?
Ne hesaplaşması abicim ya? Önde sandallar var, arkada bir cami var. Bu bir cami tablosu. Ama ben sizi çok beğendim piponuzu falan. Size ben bunu 75 milyona bırakırım.
Ha.
50'ye bırakırım.
Yok, yok, yok.
25'e bırakırım.
Hayır, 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 hayır.
Üstadım, tebrik ederim.
Efendim? Ama efendim vazifemiz. Beyefendi size şu tabloyu 185 milyona vereyim. İnanın bana masrafı 100 milyon. O da boya ve tuval parasına gidiyor zaten.
Kaç günde tamamlıyorsunuz resimlerinizi?
İlham gelirse, yani ilhama göre değişiyor.
Bir yılla 5 yıl arasında değişiyor. Mesela şu tablomu bir yılda yaptım ama sanatçılık yaşamımın en olgun eserlerinden bir tanesi. Sana 100 olur, 100. Şu yandakini öylece bırakayım.
Hey millet, yağmur kesildi, hadi gidelim.
Şunu bir dakika, 25 milyon verin. 15 milyon, 5 milyon bir çorba parası atsaydınız. Leblebiyle şarap parası da bize şey oldu.
Üstad nasıl gidiyor?
Berbat, berbat. Bir tek resim bile satamadım. Resmen sanatsız kalmış bir toplumun hayat damarı kopmuş.
Suç sende. Ben de resim satıyorum. Peynir ekmek gibi gidiyor.
Ucuz satıp sürümden mi kazanıyorsun?
Ne ucuzu, ne ucuzu. En aşağı 10 milyardan satıyorum.
Ne diyorsun?
Tabii. Hadi kapa dükkanı da benim sergiye gidelim.
Hadi.
Yürü, yürü, yürü hadi.
Vay be, bütün sosyete burada.
Tabii sansasyon şart oğlum.
Ah.
Birkaç manken çağırdım, birkaç popçu, film yıldızı filan. Haliyle bütün basın da burada.
Aa.
Bak birazdan müzayede başlayacak.
Tabloları müzayedeyle mi satıyorsun?
Tabii ya.
Bu nadide sanat eserinin açılış fiyatı 10 milyar olarak belirlenmiştir.
Ah, 10 milyar mı dedi? Kusura bakma ama ben bu resme 5 milyon bile vermem. Senin çocuk yapar bu resmi.
Benim çocuk yaptı zaten.
15 milyar, 20 milyar, 50 milyar, 50 milyar.
Oha! Pardon, boş bu ya bu milyar değil mi bu?
Herhalde.
80 milyar.
Bir iş var bu işin içinde ama ne?
200 milyar. Evet, 200 milyar. Var mı efendim arttıran? 200 milyar. Satıyorum, satıyorum, sattım. Evet, iş adamlarımızdan Suat Bey bu nadide eserin sahibi olmuştur efendim.
Tuh be, bu sefer ucuza gitti.
Ya ne diyorsun sen? Ben ömrümün sonuna kadar resim yapsam, gece gündüz çalışsam gene kazanamam parayı ya.
Bileği değil, kafayı çalıştıracaksın oğlum. Bu insanların hiçbirisi de zaten resimden anlamıyor.
Yani kazıklıyorsun bunları.
Ne münasebet, onlar da bu resimlerin bu kadar para etmediğini biliyorlar. Bak buradakilerin bir bölümü kara para aklamak için burada. Zamanında hayali ihracat, naylon fatura, esrar, silah işi filan yapmışlar. Şimdi paranın bir şekilde yurt içine sokulması lazım. En iyi yol da bu resim işi. Bir de namusuyla kazanan iş adamları var.
Onlar niye alıyor?
Onlar vergiden düşmek için. Ayrıca gösteriş olsun diye alanlar var. Onlar sadece çok para ettiği için alırlar.
Hadi ya, ulan hiç aklıma gelmemişti.
Bu ülkede sanata, sanatçıya bugüne kadar kim değer vermiş ki bugün değer versin? Anladın mı şimdi resimlerinin niye satmadığını? Senin 50 milyonluk resimlerini kim ne yapsın kardeşim? Dur dur, yeni resme geldi sıra.
450 milyar. Evet efendim, var mı artıran? 500 milyar. Evet efendim.
Bundan sonra bana çalışmaya ne dersin? Resim başı 100 kağıt verir.
Efendim iyi akşamlar. Bu akşamki tartışma konuklarım...
Biz nasıl oldu da netekim Sayın Hulki Cevizoğlu'nun programına konuk olduk. Beyefendi siz günah işliyorsunuz. Giyinik insanların soyunuk resmini yapıyorsunuz. Ben her şeyin netekim açık ve şeffaf olmasını isterim. Ama siz giyinik bir hanım sanatçının poposunu açmışsınız. Netekim Hulki Bey'in avukatı mısınız? Biz darbemizi bile netekim açık seçik yaptık. Şeffaf. Netekim açıklık çıplaklık bir sanattır. Beyefendi siz baştayken çıplaklığı yasaklıyordunuz. Mesela sizin döneminizde Bülent Ersoy'un sahneye çıkması yasaktı. Sayın Beyaz, Bülent'inkini karıştırma. Netekim onunki bir başkaydı. O mevzu bir başkaydı. Ayrıca Hulki Bey'in olduğu bir yerde sana konuşmak düşmez.
Fakat efendim tüm kamuoyu gibi bu durumu ben de merak edenler arasındayım.
Netekim Hande her dakika orasını burasını açıyor. Ben bir kere açmışım, suç mu?
Başlayın da efendim buradan başlamayın. Ben size soru sorayım, siz istediğiniz sorudan başlayın. Öncelikle şunu sormak istiyorum.
Bakın ben Marmaris'te bir kaplumbağa resmi yapıyorum. Kaplumbağanın kabuğunu çizmedim. Kaplumbağayı çıplak yaptım ama kaplumbağa hiçbir şey demiyor netekim. Şimdi pardon Hulki Bey, ben Kenan Bey'e bir soru sormak istiyorum. Şimdi benim de resmimi yapsanız Kenan Bey, beni soyar mısınız? Soyarım soymasına da sizin soyulmuş haliniz neye benzer ben onu bilemem. Hulki Bey, bakın ben Hande'yi soydum. Hande'yi soydum. Fakat o zenci de soydu. Bizim Hande ile aramızda hiçbir şey yok. Ama fırça çektiniz. Ben fırçayı askerlere de çekerdim. Fakat kık demezler. Benim Emel Hanım'la da adımı çıkarttılar. Fakat böyle bir şey yoktu. Aslı yoktu.
Müsaadenizle. Evet.
Netekim Sayın Ceviz Kabuğu, sözünüzü kestim. Yani sorum sana, sen bana takılacağına sen kendine bak. Sen porno film seyretmişsin, iki kişiymişler, bir şeyler yapıyorlarmış netekim.
Bir de şunu merak ediyorum. Sizin bir porno kaset davanız vardı. O siz miydiniz?
Yalan, sümme yalan, sümme yalan. İki kişi değildiler, grup halindeydiler. Ben onları güreş yapıyorlar diye zannederek seyrettim. Siz o güreşle bu güreşi netekim nasıl birbirine karıştırıyorsunuz? Efendim her ikisi de minderde yapılıyor. Birisi diğerinin arkasına geçip puan alıyor, öteki de ötekini kündeye getirip şeyi kazanıyor.
Bir telefon var galiba.
Şu anda yönetmen arkadaşım bir telefon bağlantısı olduğunu söylüyor. Kimmiş arayan? Kim?
Sayın Bey, sizi rakı içmeye davet ediyorum pasaja.
Siz düğünde misiniz? Netekim, netekim siz düğündesiniz herhalde. Hadi paşa kalk oynayalım. Bu işi de gürültüye getirelim.